Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu açılımımızda sizlerle her akşam yer verdiğimiz gibi aklınızdaki kişi bu gece sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Hep beraber buna bir bakacağız. Açılımımız kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara bir aksilik olmadığı sürece e, aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ee, burada açılımlarım tabii ki kolektif açılım, zamansız zamana niyetliyimdir. Sizler hikayenize uyanı alın, uymayanı da evrene iade edin canlarım. Ben abonelerime niyetliyim. İşte boş boş yorum yapanlar lütfen kendinizi engelletmeden kanalımdan bir defolup gidin. Yani bu konuda çok ciddiyim ki ben kimseye bu zamana kadar üslubumu bozmadım. Bozanlara da saygım yok, anlayışım yok. Anlatabildim mi bilmiyorum. Herkes duracağı yeri, ben nasıl biliyorsam herkes de duracağı yeri belli bir noktaya kadar bilecek. Anladın mı? O kendini bilmezlere söylüyorum özellikle. üç beş tane var. Beni dinleyen ee, ama başarımı kıskanan, çekemeyen, kendi kendine e, fake hesaplarla açarak, sahte hesaplarla yayınımı dolaşan insanlara sesleniyorum. Yapmayın. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Kötü niyetli, fesat niyetli olacağına git adam gibi işini yap. İzlettirebiliyorsan, seyrettirebiliyorsan kendini seyrettir. Kimseye, haddini aşan kimseye tavizim yok. Bilginiz olsun. Burası saygı, sevgi çerçevesi adı altında birbirimizle doğru üsluplarla, doğru kelimelerle konuşabileceğimiz bir platform. Bu kendini bilmezlere son uyarım. Umarım herkes duracağı yeri iyi bilir. Evet, benim zaten birçok ruhtaşım, birçok takipçim, kendini bilen insanlar. Araya nereden kaynıyorsunuz üç beş tane kendini bilmez, ne konuştuğunu bilmezler. Benim kanalıma gelmiş. Tarot fal mı?
Eline kağıt alan fal bakıyor. Sen dengesiz. Bir kere tarotun fal olmadığını bilmeyecek kadar, kendini burada rezil edecek kadar küstahsan, hala kanalıma gelip konuşacak yüzü kendinde nerede buluyorsun? Önce git bir araştır bakalım tarot neymiş. Ondan sonra karşıma gel. Ne yapıyoruz? Güzel bir açılım yapıyoruz. Tabii ki bunları takıyor muyuz? Hayır, takmıyoruz. <laughs> Onlar istediği kadar konuşsun. Ee, hani <laughs> bir laf var. Sizlerin de bana yazdığınız. Zirvedeyim, duymuyorum. Zirvedeyim, çok şükür. Olduğum yerden çok memnunum. Benden daha üstün olanlar da olabilir. Daha düşük olanlar da olabilir. Çok güzel daha yorumlayanlar da olabilir. Benim kimseye rakip olduğum, benim hırs gözümü bürümemiş ama sizin hırs gözünüzü bürümüşse e, o çıktığınız yerden de aşağı indirmesini bilirim. Bana çamur atmak, bana laf söylemek sizin en son haddiniz olacak bir şey. O kadar kendine güveniyorsan aç arkadaşım bir kanal, ücretsiz kanal açmak. Senin tabirinden de ver üç beş karta para, otur kendin yorumla. Ben beş bin on bin izleniyorum, sen becerebiliyorsan yüz bin izlettir kendine. Neyin şeyi bu, kıyası bu? Yapabiliyorsan, beceriyorsan yap. Yapamıyorsan da oraya klavyenin başına geçip de ileri geri konuşma. Böyle ağzının payını alıp rezil olursun. Bir dahakine adını da veririm. Bu benim son insanlığım. Kendini bilmezlere. Evet canlarım, biz kartlarımızı seçtik. Şöyle bir bakalım aklımızdaki kişi bu gece bizimle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Morallerimiz yerinde, keyfimiz yerinde. Hiç kimse bizim neşemizi de keyfimizi de bozamaz. Nokta. Ve onlar üstüme geldikçe Allah'ıma bin şükür ki sizler yanımda durduğunuz sürece ben her daim izleneceğim. Bakalım ama bugünümüzün harfleri nelermiş canlarım.
G veya yumuşak G, Fransa'nın F'si, Kastamonu'nun K'si, Trabzon'un T'si, Edirne'nin N'si, Rize'nin R'si ve son harfim Yozgat'ın Y'si. Evet, bugünümüzün harfleri bunlardı canlarım. Uymuyorsa da açılımımızı dinleyin. Abone olduysan, videomu beğendiysen zaten açılımımda çıkan tüm e, güzellikleri hayatına dahil ediyorsun ve kendine uyacak bir tek kart bile olsa buluyorsun canım. Haydi bakalım. Ne düşünmüş? Hmm. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi bu gece sizinle yatarken ilgili ne düşünmüş diyecek olursak vallahi kızmayın. Ama al. Bak ne yazıyor? Evlilik. Vallahi sonuç açılımdır. Evliliğe gidiyoruz işte. Yani ne diyeyim? Evlilik düşünüyor. Gerçekten evlilik düşünüyor. Dünkünde de tam buradaydı sanırım. Dünkü açılımımızda da ee, bize dedi ki benimle evlenmeni istiyorum mu? Sana evlilik teklif etmeyi mi düşünüyorum? Öyle bir şey çıkmıştı. O kadar kafam dolu ki günde yirmi otuz kişiye bakım yapıyorum. Burası hariç. Şimdi düşüncelerde aynı düşünceler, dün geceki düşüncelerin devamı. Evlilik. Ve ilk önce ama bu evliliği yapmadan önce tabii ki düşüncelerinde bir karma var. Şu anda diyor karma içerisindeyim. Şu anda hayatımda bir karmik ilişkim, karmik partnerim var. Ya da benim karmik ilişkim sen misin? Bunu da düşünüyor olabilirim. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşadım, dersimi alamadım. Bu yüzden artık arınmaya niyetliyim. Artık hayatımdaki karmalarımı bitirmeye ve sonlandırmaya niyetliyim. Evet, seni kırdım. Bunu düzeltebilir miyim? Bunu bile inanamadığım, bunu bile bilmediğim bir süreçten geçiyorum. Ama beni affedip affetmemek sana kalmış. Ben senin affına sığınacağım. Bağışlamanı isteyeceğim. Beni hoş görmeni isteyeceğim. Yaptığım hatalardan veya sana karşı bu zamana kadar sergilediğim tutumlardan pişman olduğumu ve bağışlanmayı isteyeceğim. Eğer ki beni affedersen, beni bağışlarsan ben evlilik yolunda ilerleyeceğim. Ve bakın on yedi ile geldi. Şans yıldız kartımız. Yarın da ayın on yedisi. Bu gece dedik ne düşünüyor? Belki gece on iki sıfır sıfır itibariyle hani ayın on yedisine bağlandığımızda bu gece düşüncelerinde bir şans isteme veya bakın burada Dürbün var, dürbünle etrafı inceleyen bir kişi var. Belki e, engelleri açabilir bu gece. E, veya işte sizi stokladığını, takip ettiğini ya da uzun zamandır paylaştığınız hikayelere bile bakmıyordu. Şu an bir fark baktığını. E, veya işte direkt on yedisinde iletişim ile karşınıza gelme olasılığı yüksek. Bir şans isteyecek çünkü artık karmaları bitirecek. Ama hani dediğim gibi o şansı vermek e, ya da işte evlilik yolunda ilerleyebilmem için senin affın önemli. Beni affedersen, benimle uzlaşırsan, yaptığım hataları telafi etmem için bir şans verirsen ben artık karmalarımdan arınmaya niyetliyim ve ben kırdığımı biliyorum ama düzelteceğim. Ben çünkü artık kafaya koydum. Evlenmek benim niyetim ciddi. Gerçekten ben seninle evlenmek, senden bir arada olmak, senden ciddi bir yolda ilerlemek istiyorum. Bunun için de zorlu bir süreçlerin arkasında artık sıkıntıları bitirmek istiyorum. Ve bak, bir diğer düşüncesi zaten zeytin dalıyla geldi. Burada affet beni dedi, burada zeytin dalı. Bak ben sana zeytin dalını uzatacağım diyor. Barış sağlayalım, yeniden başlayalım, uzlaşalım, uzlaşalım. Ben beni direkt affet demiyorum. Bana beklentilerini söyle. Ama aşkta yeni başlangıcı, başlangıcımıza da izin ver. Demiyorum sana hadi gel beni affet, yaptım o kadar. Aman unut gitsin. Diyorum ki bak, ben büyük bir dönüşümden geçiyorum. Ben yanıp kül olduğum ve acıyı iliklerime kadar hissettiğimde kaderimi değiştirmeye hazırım. Üzüldüm, ağladım, karmalara yarattım ama pes etmedim. O yüzden dönüşümden geçiyorum. Ve bu dönüşüm bana biliyorum ki kudret ve parlaklık getirecek. Aşkta yeni başlangıcıma hazırım. Sana zeytin dalı uzatmaya hazırım. İnan ki hayatımdaki maddi manevi dengeleri sağlamakta zorlanıyorum. O kadar yara aldım ki, o kadar karmik ilişkilerde, yaşadığım ilişkilerde o kadar yaralar aldım, o kadar yara verdim, ayakta durmakta dahi zorluk çektiğim bir döngüye girdim ki artık hani o yanıp kül olduğum acıyı iliklerime kadar hissettiğimde kendimden yeni bir ben ortaya çıkarmaya başladım. İşte bu yüzden kendimi değiştirmek istiyorum. Kendimin hayatındaki bu sıkıntılı döngülerimi, bu sıkıntılı süreçlerimi bitirmek istiyorum. Ve uzun zamandır hayatımdaki maddi manevi dengeleri sağlamakta zorluk çektiğim konuları bir çözüme kavuşturmak, bir güzel sürece girmek istiyorum. Ve biliyorum ki dönüşüm bana kudret getirecek. Ben aşkta yeni başlangıcımıza hazırım. O zeytin dalını uzatmaya hazırım. Peki sen kabul etmeye hazır mısın?
Dediği bir düşünceden bu gece geçiyor. Çok net bu gece düşünceleri, çok net. Adım atmak için, eylemsellik için bekliyorum zaten yorumlarınızı. Şu on yediye bir dikkat edin bakalım. Yarın ayın on yedisi ee, veya ne denir? Saat on yedi civarında. Bir bakın bakalım. Videoyu dinledikten sonra on yedi dakika sonra olabilir. Ama diyor şu var. Bak ben beni affetmeni istiyorum. Sana o zeytin dalını uzatıp seninle uzlaşmak, seninle o orta yolu bulmak, artık o sıkıntılı süreçleri hayatımızda sonlandırmak istiyorum. Evet, bugüne kadar eksik kaldım, noksan kaldım. Belki bugüne kadar ego yaptım. Ama bana ne yapmam gerektiğini artık söyleme. Ben artık ne yapmam gerektiğimi biliyorum. Sezgilerimi dinliyorum, kendimi buluyorum. Kendimi buldum. Egomu yanlış kullandım. Bugüne kadar egomun sesini dinledim ama artık hakikatin sesini duymayı seçtim. Hatta bu yönümü bitirebilmek için, bu yönümü sonlandırabilmek için meditatif çalışmalar ve ibadetle dengemi sağladım. Kolay olmadı egomu yenmek. Kolay olmadı egosal yanlarımı geriye bırakmak. Ama hala bana ne yaptığını söylemeni istemiyorum. Çünkü ben sana bağımlılık çalıştırıyorum. Benim sana karşı içimde engelleyemediğim derecede istek ve arzularım var. Kendimi geri tutmak istesem bile beceremedim. O yüzden senden kaçamıyorum, senden uzaklaşamıyorum. Evet, bu zamana kadar egoma yenik düşmüş olabilirim ama sana çalıştırdığım ba- bu bağımlılıklar egomu yenmeme, bununla ilgili kendimi, bu konularla ilgili kendimi düzeltmeme, kendimi bulmama vesile oldu dediği bir düşünceden bu gece geçmiş. Vallahi ben düşüncelerini beğendim. Hele bu egoyu kırmasını, bu barış, barışsal yanının ağır basmasını beğendim. Peki duygularına bakalım. Duygularla ilgili ne söyleyecek bizlere? Şimdi duygusal olarak bir kere siz bu insanın yalanlarını yakalamış olabilirsiniz. Sizin karşınıza dürüst olmayan durumlarla gelmiş olabilir. Sizi kandırmış olabilir. Durumu yırtmak için bazen küçük bile olsa size karşı beyaz yalanlar söylemiş olabilir. Ve bu durum diyor bizim kötü iletişim kurmamıza vesile oldu. Birbirimize karşı ağır laflar, birbirimize karşı ağır sözler. Yakala, beni yakaladığın yalanlarım yüzünden belki sana karşı işte hani benim için ufak da benim için durumu toparlayabilmek için küçüktü.
Ama artık dürüst olmayan durumlarımı açığa çıkartmam gerek. Gerekti. Ele verdim kendime. Bunu kabul ediyorum. İşte ben böyle davranarak aramızdaki alma verme dengesinin düzenini bir kere bozdum. Düzenini bir kere kırdım. Eşitleyemedim. Seninle bir şeyleri dengeleyemedim. Dengeye oturtamadım. Ve telefonumda bir resmim var. İnan ki her zaman ona bakıyorum. O gülüşün, o bakışın, o e, mutluluğun, o yüzündeki ifade gözümün önünden gitmiyor. Ve ben aramızda koşulsuz gerçek aşkın olduğuna inanıyorum. Aşka yüreğimi açtım. Bu yüzden artık beklentisiz seni seviyorum. Hani gerçek aşkla koşulsuz seviyorum. Bundan sonra gel gelme, beni affet affetmeme. Ama ben sana karşı o gönlüm artık koşulsuz gerçek aşkla sana kendimi açtım. Yaptığım yanlışların farkındayım. Bu yanlışlardan aramızda oluşan kötü iletişim, iletişimlerin farkındayım. Evet, aramızdaki bu yüzden aramızdaki bu alma verme dengesini bozduğumun da farkındayım. Ama telefonunda bir resmim var. Sürekli ona bakıyorum ve ben seni artık koşulsuz gerçek aşkla seviyorum. Bu benim için değişmeyecek bir seçenek oldu artık diyor. Evet, bu zamana kadar iyi niyetini suistimal ettim. Bu zamana kadar iyi niyetini, sevgini, verdiğin değeri sürekli görmedim. Hatta seni zehirledim. Hatta senin bana yaklaşımının tam tersi bir şekilde sana yaklaştım. Sana belki kinle, nefretle, istemediğim şeyler belki söyleyerek kalbini defalarca kez kırdım. Ama bak, ben sana karşı bir adaletsizlik yaptım. Ben sana karşı bir haksızlık yaptım ve şu anda oturmuş kara kara adaletin nasıl düzeltebilirim? Bu yaptığım adaleti nasıl düzeltebilirim diye düşünüyorum. Çünkü bu seferki ayrılık bana durup yaptığım hatalar üzerinde düşünme fırsatı verdi. Ben adalet arayışı içerisindeyim. Burada da sana, düşüncelerimde de sana söyledim. Beni hadi yaptım hata affet değil. Bundan gelmek istemiyorum. Ben artık inan ki bu seferki ayrılık bana durup yaptığım hatalar üzerinde düşünmeme fırsat verdi. Ben adalet arayışındayım. Gerekiyorsa cezamı çekmeye de razıyım. Çünkü çok suistimal ettim. Ee, ama artık senden şunu da istiyorum. Bana sürekli güvenilmez gibi davranmaktan vazgeç. Bütüne bak, yolunda ilerle ve ihtiyacın olan her şeyi sana anlatacağım. Bilmen gereken her şeyi sana anlatacağım. Karşına geldiğimde bana her şeyi bilemezsin, bilmemelisin de. Beni boğma.
Ben karşına geldiğimde bundan sonra ne olabileceğini söyleyin. Bunu konuşalım. Geçmişi sorgulamayalım. Geçmişte birbirimize verdiğimiz ya da belki de sen çünkü hep iyilikle geldin. Benim suistimal ettiğim konularda bırak ben bir şeyleri toparlayayım. Bak ben çok dinlendim. Çok duaya yöneldim. Çok manevi inançlarımı yükselttim. Ruhsal uyanışımı tamamladım. Hayattan anlam arayışı içerisine girdim. Kendimi yükselttim. Kendimi buldum. Hayatımı dengeye, ibadete getirdim. O yüzden detaylarda boğulma geldiğimde de. Ben adalet arayışı içerisindeyim. Yaptığım haksızlıkların bedelini de ödet. Ama bil ki bu seferki ayrılık bana durup yaptığım hatalar üzerinde ee, düşünme fırsatı verdi. Kendimi sorgulama fırsatı verdi. Bunu da aklından çıkartma diyor. Evet, belki sana karşı yanlışım oldu. Tepkini ölçmek için sana karşı çok fazla oyunlar oynadım. Bu yüzden aramızda fırtınalar koptu. Birbirimizi beklenmedik kayıplarla, kaoslarla kaybettik. Tartışmalar, uyuşmazlıklar, açığa çıkan olumsuz enerjiler bizi sıkıntılı bir sürece itiyor, itti. Ama biliyorum ki sen benim kaderimdeki insansın. Biliyorum ki, inanıyorum ki sen benim kaderimde varsın. Bugüne kadar önce ben de mi diyordum. Önce haklarımı koruyayım, işte benim mutluluğum, ben neyi nasıl istiyorsam öyle olsun diyordum. Ama artık bencilliği kenara bırakıyorum. Artık olgun oluyorum. Artık alacağımız kararlarda, olmasını istediğimiz süreçlerde birbirimizi anlayarak, birbirimizi dinleyerek, birbirimizle orta yol bularak hareket etmek istiyorum. Şu anda inan ki tek arzum ve gayem bu. Ve artık bir şeyler yoluna girsin. Öyle bir girsin ki dört dörtlük. Bırak ki yaptığımız hataları, eksik kaldığımız yanları toparlayalım. Bundan sonra eksikliği bırak, dört dörtlük mükemmel bir ilişki yaşayalım. Mükemmel bir seviyede ilerleyelim ve kaderimizi yeniden yazalım dediği bir duygu çerçevesi içerisinden gittiğini, egoyu bıraktığı gibi bencillik yanlarını da aslında bırakmaya başladığını, artık önce ben diyerek birçok şey kaybettim. Biraz da önce sen ya da beraber kararlar alalım dediği bir sürece imza attığını bizlere söylüyor canlarım. Evet canlar, bu geceki de sizle ilgili duygularında bunlar hakimmiş. Vallahi ben beğendim. Çok da güzel bir açılım oldu. Kanalımın bütün abonelerine, videomuzu beğenen bütün ruhtaşlarıma şifa olsun. on yedisi aranma tarihiniz, güzel iletişimler alacağınız, buluşmalar yapacağınız bir tarih olsun diyelim. Öyle de oldu. Ben totemi başlattım. Totemime dahil olmak için abone olun, videomuzu beğenin canlarım.
Ee, bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda WhatsApp numaramız mevcut. Oradan sadece WhatsApp'la arama yapmıyoruz. Yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz asistanımızla, randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımla yarın tekrar görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.